Hay Allah. Kaç yıldır köşede duran kitap bir anda rağbet görmeye başladı.
Nasıl yani?
Biraz önce sizin gibi gençler gelip satın aldılar kitabı.
Ne?
10 dakika oldu olmadı vallahi.
Teşekkürler, kolay gelsin.
İyi günler.
Nasıl oluyor böyle bir şey ya?
Kim almış birader kitabı?
Ya bizi mi beklemiş almak için?
Ya biz ne zaman bir şey yapmak istesek kıyamet mi kopacak arkadaş ya?
Bir işimiz de kolay olsun abi ya.
Hop! Sessiz olun birader ya. Kafa dinlemeye geldik yani buraya.
Bunların ne işi var ya burada?
Sana ne kardeşim? Sen park ve bahçeler müdürü müsün?
Kusura bakma Şahin, haklısın.
Aa! Tesadüfe bakın. Okulumuzun yeni yetme kahramanıyla saz arkadaşları da buradaymış.
Ne haber? Hayırdır Kırpık, gözün mü bozuldu? Düzelteyim istersen.
Bu kitap niye sizde?
Nereden öğrendiniz?
Yerin kulağı vardır kuzum. Nerede konuştuğunuza dikkat edin bir sonrakine.
Ne istiyorsunuz? Para mı? Al. Alın. Burada 1250 lira var.
O paraya aldım zaten kitabı. Niye aynı fiyata satayım? Böyle yatırım mı olur? 5000 istiyoruz.
Yok artık yani.
Başka?
Başka? Okulu terk etseniz iyi olurdu aslında.
Gelin arkadaşlar gidelim. Hiç zırva çekecek havamda değilim.
Hemen dağılıyorsunuz kuzum. Bir durun 2 dakika.
Çok mu istiyorsunuz bu kitabı?
Öf, hadi Tepe ya. Gidelim.
Ya kaçmayın hemen. Kitap hala sizin olabilir.
Ya uzatma da söyle hadi. Ne istiyorsun?
Tekin Hoca'nın baba yadigarı kalemini bize getirirseniz olur.
Başka? Bir de Lütfi Hoca'nın masasını getirelim mi önüne? Yürüyün abi hadi yürüyün.
Ya üf, siz de hiç eğlenceli değilsiniz be kırlangıçlar. Bisiklet yarışı yapalım. Kitap kazanan olur.
Ya kaybedersek?
Kaybederseniz öğretmenler odasına yeni eşyalar gelecekti. O işi siz halledersiniz.
Ne işiymiş o?
Yeni mobilyalar gelecekmiş. Lütfi Hoca 5-10 öğrenci toplayıp eskilerin çıkartılması için Sadiye yardım edin demişti. Eğer biz kazanırsak siz üçünüz kimseden yardım almadan çıkartacaksınız eskileri.
Kabul.
He şöyle ya.
Woo! Artık rüyanızda görürsünüz o kitabı. Yarın okulda görüşürüz. Ha bu arada kontrole geleceğiz. Sağa sola çarpmadan çıkartın mobilyaları. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Ben kesin kazanırız diyordum ya. Tamam ya tamam. Sustum, bir şey demedim.
Ya kitaptan olduğumuz yetmezmiş gibi bir de başımıza iş aldık.
Onlar kitabı nereden duydular?
Galiba benim yüzümden oldu Yiğit Efe.
Kütüphanede duymuş olmalılar.
Daha dikkatli olmalıydınız.
Haklısın. Özür dileriz.
Boş ver.
Kitabı nasıl alacağız kaptan?
Ya onu sonra düşünürüz. Şimdi yemek yemeye gidelim. Karnım çok acıktı.